Dur. Tamam, bu böyle. Dur, yine tekrarlayayım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin... Dur. Ben nasıl başlıyordum lan eskiden? Dur ya, video başlayayım ben bir. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kendi günlük makyaj yapıyorum. Aslında düğüne giderken daha çok bir makyaj yapıyorum. Böyle katı nereden çıktı ya? Böyle koyu bir makyaj yapmıyorum. Açık tonlarında. Benim çünkü cildime zararlı oluyor. Onu da söylemek istiyorum. Saçımı ilk baş topluyorum. Böyle daha iyi bence. Neyse, ilk baş sonra kremlerimi, pudramı ve allığımı alıyorum. Arkadaşlar ben pudra ve allık kullanmayacağım. Bunda BB krem kullanacağım. Bunu kendim yapmıştım. Aslında o kadar çok ağır makyaj yapacağım. Bunu kendim yaptım. Gerçekten çok iyi. Herkes alması. Şimdi ellerimi buna şöyle yapıp tampon hareketlerle saçımı değdirdim. Şimdi arkadaşlar bu anda sağ anda ayağım kıramıyorum. Tamam, oldu bence. Ondan sonra yani hangisini yapayım? Aldık falan hiç sürmeyeceğim dedim zaten. Şimdi ise böyle maskara kullanayım. Ondan sonra bunu kullanayım. Dudak kalemimi alayım. Farımı alayım. Tamam, bu kadar. Başka yok. Ondan sonra bir de maskaram var. Maskaramı süreceğim. Ben aynaya bakıp da süreyim neyse. Tamam. Kirpiklerim büyüdü. Ondan sonra farımı süreyim hangi renk süreceğim? Birazcık mor ve üstüne mavimsi tonları koyayım.
Beyazımsı tonlar koyayım. Elimle daha rahat sürüyorum arkadaşlar. Siz hangi tonlarla sürmeyi tercih ediyorsunuz onlara da sürebilirsiniz. Bence. Şimdi hangi renk olsun? Mavi mi alsam, hangi renk? Mavi alayım birazcık, dur. Sen maviyi gözümün üstüne sürüyorum ben. Şöyle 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 yapıyorum. Hı. Bakın arkadaşlar, şöyle çok az bir görüntü çıkıyor. Şimdi yine aynısını yapıyorum. Elimle şunu nedir bile. Ben hangi renk koyayım? Mavi. Açık mavi bir ton. Gerçekten arkadaşlar çok hoşuma giden bir mavi rengi. Şöyle bir mavi renk. Aa, yanlış yaptım. Neyse kısa ben oraya fazlalıkları alıyorum. Fazla koydum buraya. Arkadaşlar bunlardan da alabilirsiniz. Böyle fırçalar da var. Benim gerçekten çok hoşuma gidiyor bu fırçalar. Her şeyimi yapıyorum bunu. Hani göz için. Gözümün kenarı. Fazlalıkları. Ben arkadaşlar şey olduğum için sağlık. Ben elimle de. Tamam. İşte arkadaşlar kenarlarına birazcık böyle gümüş rengi falan attırmak istiyorum. Birazcık uzatayım. Şöyle kenarına birazcık şöyle tutturuyorum. Bence göz makyajım bitti. Göz makyajımı ben size daha güzel göstermek istiyorum. Şu anda Şöyle. Sonunda yatağın tepesine çıkmış. Neyse şimdi saçımı böyle topuzladım, yatağım duruyor. Şimdi yapayım. Flower 11 numaralı beyaz dudak kalemi kullanacağım. Kalem tıraş olmaz. Ben şimdi aynadan ben bir bakayım. Ayna nerede? Ayna neredesin? Ben seni nereye soktum? Nereye soktum ben seni? Neyse. Buraya bakayım. Ucunu açayım. Evet arkadaşlar, ben böyle dudağımın kenarını sürdüm. Şimdi rujumu süreceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir dakika içine geliyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten bunun hakkında yorum yapmazsanız iyi olur. Gerçekten arkadaşlar bunları ben çok tercih ediyorum. Kenarı fazla kaçırmasın. Evet arkadaşlar, eğer makyaj temizlemeniz yoksa onları nasıl temizleyeceğinizi size biraz sonra göstereceğim. Makyajımı beğenirseniz umarım beğenirsiniz. Ben çok beğeniyorum böyle makyajı. Neyse arkadaşlar, şimdi ise çıkarmaya gelelim. Evet arkadaşlar, pardon. Sakarlığım olması benim. Neyse. Şimdi eğer sizde makyaj pediniz yoksa yani pardon, gıcık tuttu. Ay, gıcık tuttu bugün benim okulda ya. Şimdi peçete da kullanabilirsiniz. Ben peçete kullanacağım.
Şu anda peçete koymak zorundayım. Ay gözümü kötü tuttu. Sen arkadaşlar. Evet, bu zeytinyağımız. Farkındayım. Şimdi dudağıma zeytinyağı birazcık koydum buraya. Bütün makyajımı sürebilir. Pardon arkadaşlar, gerçekten gıcık tuttu beni bu aralar. Şimdi rujumu komple siliyorum. Ağzım yanmadı. Şimdi bunun kenarıyla ayrı komple alıyorum. Şimdi yine bir adet peçeteye döküyorum. Ve bu sefer göz makyajımı siliyorum. Ay çıkardı. Ay. Ay. Arkadaşlar gerçekten kimsenin kullanmasını gerçekten kimseye tavsiye etmem göz için. Neyse arkadaşlar, bugün de videom bu kadardı. Dudak içi kullanın, göz içi kullanmayın, sakın göz içi kullanmayın. Ay küçük tuttu. Ay bunu görüyorum. Şu üç tarafı doğrusu da var çok. Ay. Maskaramı çıkardı, bu da yağlı biraz. Bağırsak mı sileyim ya. Çok kötü oldu arkadaşlar. Ay yine küçük tuttu bir de. Evet arkadaşlar, eğer yani kullanacaksınız arkadaşlar kesinlikle ıslak mendil kullanın. Ay. Maskaram bu arada arkadaşlar böyle siliniyor.
Ay ökücük tuttu. Neyse arkadaşlar, bugün videom bu kadardı. Umarım videom beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, şarkımı bugünkü videomu şarkıyla veda ettirmek istiyorum. Rafa don't. <laughs> Ne söyleyeyim? Aklı aşk olmamış üstüne oturmamış hiç. Yani çok fena. Hem küçük hem de göz görmemiz değil. Unutma sakın gidelim seç. Bak. Hoş geldin. Bilmem ne. Neyse arkadaşlar, ben Pepe diye veda etmek istiyorum. Neden? Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç ama hiç inanma. Hadi. Bu arada arkadaşlar bu mikrofon gerçek. Abimin mikrofonu. Oh. Of. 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 Duydum ki adın Leyla. Böyle bir tane kız vardı, böyle yapıyordu. Burada ya saçı. Çok saçma. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz elbette.